Değerli arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanımızca onaylanan Geçici Bakanlar Kurulu listesini size ve yüce milletimize sunuyorum. Ahmet Davutoğlu, Başbakan; Yalçın Akdoğan, Başbakan Yardımcısı; Numan Kurtulmuş, Başbakan Yardımcısı; Cevdet Yılmaz, Başbakan Yardımcısı; Yıldırım Tuğrul Türkeş, Başbakan Yardımcısı; Kenan İpek, Adalet Bakanı; Ayşen Gürcan, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı; Ali Haydar Konca, Avrupa Birliği Bakanı; Fikri Işık, Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı; Ahmet Erdem, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı; İdris Güllüce, Çevre ve Şehircilik Bakanı; Feridun Sinirlioğlu, Dışişleri Bakanı; Nihat Zeybekçi, Ekonomi Bakanı; Ali Rıza Alaboyun, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı; Akif Çağatay Kılıç, Gençlik ve Spor Bakanı; Kutbettin Arzu, Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanı; Cenap Aşçı, Gümrük ve Ticaret Bakanı; Selami Altınok, İçişleri Bakanı; Müslim Doğan, Kalkınma Bakanı; Yalçın Topçu, Kültür ve Turizm Bakanı; Mehmet Şimşek, Maliye Bakanı; Nabi Avcı, Milli Eğitim Bakanı; Vecdi Gönül, Milli Savunma Bakanı; Veysel Eroğlu, Orman ve Su İşleri Bakanı; Mehmet Müezzinoğlu, Sağlık Bakanı; Feridun Bilgin, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı. Ülkemize, milletimize hayırlı olsun diyorum. Allah bakan arkadaşlarımla birlikte hayırlı hizmetlere vesile kılsın diye niyazda bulunuyorum. Allah hayırlı mübarek etsin. Allah utandırmasın. Hayırlı akşamlar diliyorum.